Evet abi.
Hala dayı. Kaç para şimdi bu horozlar?
Evet Hasan.
150'şer.
150'şer lira.
Veya güzel değil mi abi?
Evet maşallah. 3 tane.
Maaş 3 tane, evet. Çuvalın içinde. Hasan'a benziyor bunlar. Hasan gibi.
Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Bugün videomuza buradan başlayalım dedim. Bakın arkamda tavuk pazarı var. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Ne diyoruz? Haydi videoya diyoruz.
Senin değil mi araba? Bizim adam gelmiş lan. Hasan senin değil mi araba? Ah adam hoş geldin.
Hoş bulduk dayı.
Beni çarptırıyorsun ama hangi kalende?
Heh, sen de çektin tamam.
Lan horoz alsak çok para ya.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Kolay olsun.
Kaç para dayı bunlar? 300 lira.
300 kağıdı nasıl alacağım?
Niye?
Alamayız ki.
Aa, sen gibi adam. Emekli değil misin sen?
Lan emekli param var mı?
Tavuk, dur bir dakika. Tavuk kaç para? O da 300 lira. Buna geçen hafta gelen ne değil mi bununla ya?
O da 300 lira.
Gelmedim bununla.
Yine Aha.
Buna yeni mi? Tamam.
Yine yeni. Çekiyor ha.
Çekeyim dur. Senden konuşacağım bir ara. Tamam mı? Bekle. Pahalı diyorlar. Ha, Remzi'deyiz. Sattın mı? Tamam. Tamam, tamam ben alırım. Tamam.
Genç, bak lan. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Geliyorum şöyle bir çekeyim. Eyvallah. Geliyorum şöyle bir çekeyim. Ümit Bey.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefa geldiniz. Güneşli yolu tavukçuluk burada.
Dur hemen senden konuşacağız. Şöyle bir genel bir çekeyim tamam mı? Ne var ne yok.
Olsun, onlardan arkada çıkanları verdik. Ondan farkı.
500 oluyor. 5 ya. Olmaz abi. Heh.
Selamünaleyküm, pazar olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Komiser. Ne istediniz?
Amirim ne diyorsun?
Ulan senin yüzünden biz 5 takımı şey yaptık. Oğlan arayıp duruyor.
Ne yaptık?
Komiser. Neydi, ne istedin?
Videoya konuş. Ne yaptın bakayım?
Ne verdin, ne istedin?
700 istedi. Ben de 500 verdim. Yok. Can yok ya.
550'ye yapalım.
Can yok.
Hepsine mi?
Ha.
Can yok.
Kaç lira gelmiş oluyor tanesi ya?
Bizim ilkokulu 10 senede bitirdim ben. Davar bitti, okul bitti.
Davar bitti mi?
Davar bitti babamın davarı.
Tamam.
Tamam anne.
Aşağı verme sakın ha bak.
Emir büyük
Emir büyük yerden. Polis emmi?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Pazar olsun Ümit Bey.
Sağ olun Aytaç Bey.
Nasılsınız efendim?
İyi Allah'a şükür.
Salı gün gelemedim yanınıza.
Sağ olun, Salı günkü cezayı keseceğim sana.
Kesersin. Gelemedim çünkü biraz işlerim çıktı.
Bilmiyorum gayrı. Salı günkü cezayı keseceğim. Aytaç Bey.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Şimdi
Çelioğlu Tavukçuluk yine vatandaşımızın hizmetinde. Vatandaşımızın için her zaman vatandaşımızın güvenli kalitesi önemlidir bizim için.
Bir telefon numarası alalım.
545 738 29 24.
Evet. 29 24.
Evet. Sivas Erciyes'e dahi 50 tane tavuk gönderdi.
Maşallah.
50 tane Sivas Erciyes'e, Aytaç Bey'in sayesinde.
Kimin sayesine?
Allah razı olsun Aytaç Bey'imizden de, bizi çektiğinden, bizi seyreden vatandaşlarımızın
Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olsunlar değil mi?
Aynen, Aynen. Yunus Aytaç'a abone olsun herkes.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bizi seyredenlerden de, bizi destekleyenlerden de.
Şimdi fiyatları alabilir miyiz?
Buyurun.
Şu çiller.
Çillerimiz 200 lira.
200.
Mavicilimiz var. Mavicilerimiz de 200 lira.
Kırmızılar.
Kırmızılar 150 lira.
Siyahlarımız değişiyor mu?
Siyahlarımız 200 lira.
200 lira. Bu horozlar senin mi?
Horoz da bizim.
Ne kadar?
Nasip olursa. Horozlarımız 3'er yüzden başlıyor.
Üçer yüzden başlıyor.
250 lira şu.
Bu 250 lira.
200 lira.
200 lira.
250 lira horozlarımız. Çil horozlarımız 250 lira. Feriklerimiz 150'şer.
Etlikler beyaz.
Etliklerimiz 200 lira. Kırmızı horozumuz 200 lira.
Bu da 200 lira.
200 lira. Artı bak kimsede olmayan vatandaşımızın hizmeti için kendi şeyimden, kümesimden vatandaşımızı memnun etmek için süsek getirdim.
Evet. Ey maşallah.
Süseklerimiz var.
Ne kadar?
Süseklerimiz 250 lira.
250 lira.
Bak süseklerimizi kendi kümesimden getirdim.
Şu sigarayı bırak da bir sene ekran resmi yapayım.
Süseklerimizi kendi kümesimizden getirdik.
Bir şey diyeceksin şimdi. Ana memesi gibi bırakmıyorsun ağzından. Allah Allah. Açık tabii. Gel.
Buyurun.
Şuraya. Dur. Şöyle. Heh.
Kastamonu bölgesinde ilk süsek getiren Çelioğlu tavukçuluk.
Ne kadar abi?
250'şer lira.
250 lira.
Kastamonu bölgesine ilk süsek tavuklarını Çelioğlu tavukçuluk getirdi.
Maşallah maşallah. Çillimiz ne kadar?
O da 200 lira.
Horoz.
Çillilerimiz horoz.
200 lira. Kolay gelsin, pazar olsun.
Her zaman için Çelioğlu tavukçuluk vatandaşımızın hizmetinde. Kalite, güven Çelioğlu tavukçulukta. Bir tane tavuğumuz zayiat olursa vatandaşımızda yerine iki tane veriyoruz. Çelioğlu tavukçulukta her zaman sigortamız var.
Şu salı gün sattığın şeyler neydi? Temizlenmiş miydi?
Temizlenmiş.
Onları da söyle.
Temizlenmiş köy tavuklarımız var. Onların da fiyatı 100 lira kilo hesabı. Ne gelir? 3 kilo, 4 kilo geliyor.
Yol masrafı kime ait?
Yol masrafı her şeyi kargosu bana ait.
Size ait.
Aynen. İstediği 81 ilimize sipariş elete yollayabiliyoruz.
Kalite güven Çelioğlu'nda.
Teşekkür ederim. Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin.
Bu horozlar nerenin?
Horozlar Çevikköy'ün.
Çevik.
Evet.
Maşallah. Tanesi ne kadar diyorsun buna şimdi? Demin bir çektim de 200 lira. Kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ ol. Hayırlı cumalarınız olsun.
Sağ ol. Evet. Gel bakayım, ne diyorsun şimdi söyle.
Hadi bakalım.
Kaçtan aşağı olmaz diyorsun sen?
Sen ne diyorsun bana?
Ben bir şey der miyim sana ya? Aa, ben sana bir şey diyeyim.
Ya tavuk alacaktım, alamadım gidiyor.
Niye?
Ey, alamadım.
Pahalı değil mi?
Pahalı ya.
Tamam.
Babam şuradan çıkardı benim de bu.
Döver mi?
Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Haberi çektim abi.
Seni çektim kalan, tamam. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hoş bulduk efendim. Senin günlük civciv yok herhalde bu hafta.
Günlük civciv şurada 4-5 tane bir şey kaldı.
Ne kadar onlar?
Bunların tanesi 25 lira. 5 tane bir şey kaldı.
Bunlar ne kadar?
Bunların tanesi de 40 lira.
Bir açabilir miyiz?
Bunlar yumurtalık.
Kaçarlar mı?
Tabii ki.
Kaç lira dediniz?
40 lira tanesi.
40 lira tanesi.
Yumurtalık bunlar. Erkekler var arabada. Onlar da aynı.
40 lira mı onlar da?
Aynı, onları da 40 lira yaparız.
Kolay gelsin, pazar olsun. Selamünaleyküm. Veysel emmi.
Selam.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin. Hayırlı cumalar olsun.
Allah razı olsun. Abicim, Veysel emmi. Tavuklar ne kadar?
Tavuklar 150 lira abi.
100'er lira.
Horozlar 3'er 100 lira.
3'er 100 lira. Hint tavuk
İlk tavuğu da 300 lira.
300 lira.
Bizde bu kadar.
Burada bugün bunlardan var herkeste. Sabah dağıtmışlar herhalde.
Sabah dağıttılar. Aldık.
Kolay gelsin, pazar olsun. Sağ ol. İsmail emmi.
Abi.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Bunu mu konuşuyoruz abi?
Al. Senin elinde tut, buna konuş.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Şimdi
Abi. Hint horozu abi 250.
250 lira Hint horozumuz.
Tavukla 150 milyon abi.
Bunlar
Onun Hasan'ın abi.
Hasan'ı. Hasan abi geleceğiz, dur.
Onun Hasan'ın. Abi çilli tavukla 150 lira abi.
Heh.
Yumurtluyor.
100'er lira mı?
100 lira. 100.
100 lira.
100 lira. Denizli horoz abi 150 lira.
Bu horozumuz 150 lira.
O horoz da 150 lira abi. O 350 Denizli.
Ne?
Denizli horoz 350.
350 mi?
350 Denizli horoz 350. Çilliler var, iki tane çilli horoz var bak.
Evet.
Onlar da 150'şer abi.
Hintler.
Hintler evet, Hintler.
Hintler, evet.
Baksana abi kapıya.
Güzel.
Görüyorsun değil mi abi?
Gördüm. Maşallah.
Bugünkü şeyimiz Allah nasip eder inşallah. Bunları satarız.
İnşallah.
Öncelikle bütün kardeşlerimin cumasını mübarek olsun. Hayırlı cumalar olsun.
Allah razı olsun.
Senin de cuman mübarek olsun abi. Sana da yine teşekkür ediyoruz.
Hayırlı cumalar efendim.
Sesimizi duyurduğun için. Bizim şikayetlerimiz aynı şekilde devam ediyor. Lütfen rica ediyoruz bu satış işlerimize, buğdaya, Doğalgaza, bilmem mazota, benzine. Yani büyüklerimizden yine rica ediyorum. İnşallah bir sesimizi duyan olur. Bu işi bırakmak üzerine geldik.
Biz tek bizim sesimizi kim duyuyor biliyor musun? Abdullah Bey diyor. Oradan yorum yapıyor. Yine selam var.
Abdullah Bey'e de ben selam yolluyorum. Teşekkür ediyorum Abdullah Bey'e. Abdullah Bey'le bir görüşemedik. Gel kardeşim buraya. Bak bu kardeşim de aynı bu işi yapıyoruz ama şikayetçiyiz. Niye şikayetçiyiz? Buğday, mazot, benzin.
Aynen.
Şikayetçiyiz. Yani biz Cumhurbaşkanımıza biz böyle yapmadık. Cumhurbaşkanımızın biz yanında olduk. Halk olarak her zaman yanında olduk.
İnşallah duyar.
İnşallah sizin vasıtanızla Allah'ın izniyle inşallah duyar. Bize yardımcı olun. Bu kardeşim de Kastamonu'dan gelmiş. O kadar mazot yakmış. O da şikayetçi. İsyan ediyor. Yani lütfen.
Çiftçilerin tamamı isyanda şu anda. Çiftçilerimizin tamamı isyanda. Buğday 5 lira, mazot 40 lira.
Evet.
Toz 500 lira, 1000 lira toz, gübre.
Gübre. Gübre.
He, bu nereye kadar? Herkes çiftçilerimiz isyanda şu anda.
Adam adam traktörünü yaktı ya.
Ha, kontak kapatacağız. Hap traktörlerimizi.
Adam traktörünü.
Aynen. Traktörümüz, arabamız kontak kapatma devrine geldi.
İnşallah düzelecek. İnşallah düzelecek.
Diyeceğimiz bu çiftçiler olarak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Abiciğim yine kardeşlerimin cuması mübarek olsun. Bizi izleyen kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Özellikle sana abi sesimizi duyurduğun için yine teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
İleriki zamanlarda yine görüşürüz.
Görüşeceğiz inşallah.
Hayırlı cumalar şimdi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hala. Kolay gelsin, pazar olsun.
Hoş geldin, kolay gelsin.
Ne var sende şimdi?
Bende iki tavuğuna bir horoz var.
Tavuklar ne kadar?
Tavukla 250, 200, 200.
200.
Evet.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Tamam. Sıraç tavukçuluk muydu? Neydi bu? Selamünaleyküm. Pazar olsun, kolay gelsin. Horoz mu götürdün komple ya?
Azaldı abi ya.
Ne diyorsun bunlara? Ne alırsan 150 lira mı? 150 lira. Bir telefon numarası alabilir miyiz?
548 22 37 05. Adamla isyanda bak, iş yok diyorlar.
Ne yapacaksın? Sen ne diyorsun?
Ben bir şey demiyorum abi. Şükürler olsun bugünkü halimize. Yapacak bir şey yok.
Satış yapabildin mi?
Yaptık abi, yaptık.
İyi. Pazar olsun.
Yapacak bir şey yok.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Her şeye katlanacaksın. Bu işi yapıyorsan yağı da var, böreği de var.
Aynen öyle. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Bugünkü tavuk pazarımız böyle. Kastamonu Taşköprü tavuk pazarı burası.
Yakışıklılardan al eline. Şöyle ben de gölgeye geçeyim. Tamamdır. Bu hafta kapak fotoğrafı senden. Hadi kolay gelsin.
Öyle değiştirelim.
Ya ben niye diyeyim onu? 5 tane, 6 tane, ağaçımda olmuyor.
Ben aldım.
Niye? Kaç para diyorsa ben ömrümde
Ha bunu gitse usta ya sen para sende.
Kaç tane bura? 3 mü?
3 tane 600 lira.
Üçüne mi 600 istedi?
Ha.
İyi para ver.
Sen de bir para ver.
6 kilodan 2 kilo veremiyorsun. Şurada
600 lira deyince ne diyeyim?
Değil canım, bir şey de. Hiç mi para etmiyor?
He? Ne diye? 3'ü 250 diye benim hesabımda.
Bana deme, oraya bak canım.
3'ü 250 diye benim hesabımda.
<laughs> Mal sahibi ben miyim?
Satılmıyor.
Ali Bey, hoş geldin.
Baksana.
Hoş geldin efendim.
100 liraya aldım diye. Seninkinden de direkt. 100 liraya aldım. Salla bak. Ha, verirsen 3'ünü 250'ye paranı da vereyim.
Dursun sen de. Ama bir yere kaybolma. Arabayı çekerlemişken.
75'e geliyor. Sallasana Mehmet abi bir kere baksana.
2 kilodan 200 lira abi.
2 kilo gelsin kaç para? Tavuk eti 40 lira diye.
Bir kilo alana 100
Tavuk eti 40 lira.
Kaçar para verdin sen ya?
Üçüne 250 olsaydım alayım. Zayıf. Baksana ya Aytaç abi.
Ne yap biliyor musun? Bir 50 kağıt daha ver madem, 100'er kağıt da. Ha 300 al madem.
300 alamam.
Alamaz mısın?
Alamam. Mehmet abi eve diye fiyat.
Tamam.
300 al Ömer. Alıyor mu? Verdirelim.
He? Alamam abi.
Evet abi.
Kala dayı kaç para şimdi bu horozda?
Evet Hasan.
150'şer.
150'şer lira.
Veya güzel değil mi abi?
Evet maşallah. 3 tane.
Maşallah 3 tane evet. Çuvalın içinde. Hasan'a benziyor bunun. Hasan gibi. Kendim 1 milyar aldım kendim.
Kaç para diyorsun abi? Sen yoksun yoksun. 500'e.
Ben 650 aldım. Ben kendim 1 milyar aldım. Bir tane daha aldım ben.
Ha.
650 aldım.
Kask pazarlığı var arkadaşlar bakın. Motosiklet kaskı.
Kim alıyor?
500 kağıt fazla veren
5
Al şu tavukları.
varsa alsın.
Ve 500 kağıdı canım, Veysel'e
Hoca.
Sana 1 milyar aldım lan
düşmesin.
Öyle.
abi. O zaman düz yapalım 600 olsun o zaman abi.
Duymadım mı?
Hacı 600'e verdim sana hadi.
E vereyim ki.
Baksın bir kere ya.
Bakalım abi bir kere ne diyor?
Çıkart dışarı. Bak müşteriyi görünce havalanma. Ben sana dediğim aynısını diyorum hacı. Öyle işte, ne istiyor?
Ne istiyorsun abi?
250 kat diyorum. Dört tane var.
Hepsine, hepsine mi?
Yumurtluyor.
Hepsine mi?
Hepsini sen versene bana öyle. He.
250 diyor.
Var mı öyle bir şey?
Diyecek bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ümit Bey'le videomuzu kapatacağız. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Aynen, aynen. Ne diyoruz? Çelioğlu tavukçuluk diyoruz. Her zaman için.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.